Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapıyoruz. Tabii ki de yeni aldığım evle ev turu yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi like'ımı göstereyim. elli bir tane like'ım var. Aslında bunu almadan önce arkadaşlar yirmi beş like, yirmi beş like'ım falan filan vardı galiba. Evime girelim. Ve aksın, baksanız arkadaşlar. Evimde iki kişi, az önce üç kişi vardı. Neyse hadi o zaman başlayalım. Şu arkadaşlar böyle girişte mutfak var. Çünkü yer yoktu, ben de böyle yaptım böyle giriş. Arkadaşlar böyle hep bunu veriyor. Şuna bakın, hep bunu veriyor. Neyse. Böyle burada da ocak falan filan var. Ben çok güzel bu arada. Sonra burada bir masa var. Bunu ben koymadım. Neyse. Buraya ben böyle e, şey masa yaptım. Buraya bebekler gelir diye burada oynar. Burası arkadaşlar, burayı şimdi size göstereceğim. Bir tane göstereyim. En sevdiğimi gösteriyorum şu an. Allah. Ya çıkamıyorum. Şimdi karıştırıyorum böyle. Karıştır, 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 karıştır. Böyle. Şu an elinizdeki spreyi bak. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Ama niye bu olmadı? Zırhım var diye mi olmadı? Öf. Dur arkadaşlar, bir dakika bir dakika hızlı. Mesela bunu seçeceğim. Bir dakika, bunu seçeyim. Mesela arkadaşlar bu ya. Onun için çok sinir oldum şu anda. Gel şimdi olacak. Karıştır karıştır. Evet aldım. Bakın. Neyse devam edelim. Bu böyle bir şey. Hmm. Sonra üst kata çıkalım. Çünkü burada başka bir şey kalmadı. Orada bir de masa var işte. Aa tamam bir dakika. Burada iki tane bir koltuk var. Böyle. Şu um, şeyin arkasına yapayım dedim. Manzaraya. Neyse. O, ben onu değiştirmek arkadaşlar. Arkaya yapacağım ki manzara gözüksün. Burada da böyle petim için yapılan şeyler, yaptığım şeyler. Burada yine bebek gelir diye uyur, uyur diye. Üstüne çıkma. Ah, uyur diye böyle bir şey yaptım. Sonra kendi yatağım bakın. Böyle. Sonra burada masa var. Tabii ki de arkadaşlar başka Kuromi'nin masası yoktu. O yüzden bu masa yaptım. Buna çay var neyse. Bu neymiş? Böyle bir şey var. Bir de böyle bir şey yaptım. Burada tuvalet.
Şöyle çok um, küvet falan filan var. Arkadaşlar. Böyle um, başka arkadaşlar bunu denemek istiyorum. Bir dakika. Bunu bir denemek istiyorum. Ya, bu arada gerçekten valla bir dakika. Masa hazır tarifler için. He, mesela bu mu? E. Ya bu ne? Bu masa hazır tarifler için diyor. Bu ne ya? Neyse. Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Bu arkadaşlar bir tane hatırlatma. Ee, şey kedim böyle e, kedim büyütünce böyle bir, e, üstüne binebilir yapacağım. Eğer bugün e, bir tane daha video gelecek. Sonra zaten arkadaşlar bugün böyle çok video çektim. O yüzden birkaç gün aralık vereceğim. Neyse. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir de şu ağacı göstereyim. Bu ağacı göstermedim. Böyle bir de ağaç var. Ben bunun için ben bunu böyle yumuşacık yumuşacık sandım. Ben bunun için yirmi elmas verdim ya. Gerçekten sonra elim sert sert, bu ne ya? Ha bak hiç hiç kimse de yok bu. yirmi elmas vermezler çünkü ben akılsızım. Neyse, lila çok sevdiğim için, bir de Kuromi lila olduğu için o nedenle aldım. Bir de yumuşak olduğu için almıştım ama olmadı. Şöyle dibine kadar göstereyim. Evet. Arkadaşlar bakın oyun seviye oldum ben. on yedi on yedi. Benim hayalimde yirmi, yirmi var ya da on dokuz var. Neyse arkadaşlar. Şöyle, şöyle geçeyim ya. Bir şey. Bak hala Lalisa. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.